Çok efkarlıyım var ben be tek çatı. Sevgilimin harcayacak kaldı tek kartı. Koltuklarla doldurmuş deniz tek katı. Madem modelli çok verse diye çek yatı. Burası Malatya, uğraşılmaz pigmelerle. Burada pigmeleri oyalarız bilyelerle. Biz beğensek sevgilimiz bit beğenmez. Çok az uşalık ilişimiz bitlenmek ve dişle yerse. Sakin ol şampiyon. 12 saat 50 kağıt moruk papilon. Bak bir bok yok kıçımda bir kapridon. O kadar az yazmışım ki pası daktilon. İstemem verse Mükreminin köpeğini. Bana verin sade sevgilimin göbeğini. Hayır demem varsa üstünüze sömeyiniz. Yo şeyhin bu kanıksamaz o beynin.